Merhaba değerli arkadaşlarımız. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun sevgili arkadaşlar. Ee, İzmir'den hepinize sevgiler, selamlar sunuyoruz. Değerli arkadaşlar, şu elimizde görmüş olduğunuz doğal e, ilaçtır. Özel bir formülle hazırladım bu ilacı. Peki bu ilacı nerelerde kullanacağız arkadaşlar? Bu ilacı e, bütün hemen hemen bütün zepselerde kullanabiliriz. Bütün meyvelerde kullanabiliriz. Özellikle bunu e, bağ üzümü için geliştirdim değerli arkadaşlar. Üzüm güvesine karşı özel bir karışım hazırladım. Kendi imkanlarımla doğal olarak yaptım arkadaşlar. Tamamen bitkilerden yaptım bunu. Hem besleyici özelliği var e, e, meyveleri, hem de kurt oluşumunu engelleme özelliği var arkadaşlar. Bedavadan size tarım ilacı arkadaşlar, hem de en doğalından. Zakkum ağaçları, zakkum çiçekleri ve zakkum yaprakları suya rengini bırakacaklar. Ee, ondan sonra süzeceğiz. Kaynayan suyun içine zakkumlarımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Yaklaşık e, yarım saat e, zakkum dallarının zehiri suya bırakmasını sağlayacağız. Bir yarım saat bu şekilde kaynaması lazım arkadaşlar. Zehiri iyice çıksın çiçeklerin ve yaprakların suya. Şimdi pompayla meyvelere ilacımızı atabiliriz. Bu formülle artık e, tarım ilacı kullanmadığınız gibi e, zepselerinizden, meyvelerinizden de e, büyük şekilde e, çok büyük verim alacaksınız arkadaşlar. E, işte bu özel karışımı, formülü nasıl yaptım sizlere.
Videosu sonra gelecek size arkadaşlar.
E, bunu attıktan sonra gerçekten e, üzümler yıkılıyor maşallah. Asmalar yıkılıyor ve artık asmalarımızda, e, üzümlerimizde üzüm güvesi olmayacak ve ve yüzde yüz verim alacağız arkadaşlar. Hemen sizlere şöyle gösteriyorum. Bakın sevgili arkadaşlar, üzümlerimiz ne kadar parlak ve ne kadar güzel görünüyor. Az sonra sizlere yakın çekimden de göstereceğim. Üzümlerimiz ne kadar sağlıklı görünüyorlar ve ne kadar parlak görünüyorlar. İşte bunun nedeni herhangi bir e, bakterinin e, Kelebeğin üzümlerimize yaklaşmamasından ve gayet de üzümlerimiz mükemmel şekilde parlak ve düzgün gözüküyorlar arkadaşlar. İşte bunun formülde tamamen elde yaptığımız zakkum ağacından yaptığımız doğal tarım ilacı arkadaşlar ve bunun yanında çeşitli otlardan karıştırmış olduğum azotlu e, gübre, bitkilerden yapmış olduğumuz azotlu gübre, bu da beslemeyi sağlayacak üzümlerimize. Şimdi üzümlerimize bu doğal zakkum ilacımızla karışık olan besleyici ilacımızı üzümlerimize vereceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen sevgili takipçilerimiz, e, bitkilerden yapmış olduğumuz besleyici vitaminle e, zakkum ağacından yaptığım, yapmış olduğum e, doğal kurt ilacını el pompasına dolduruyorum. Gerçekten sevgili takipçilerimiz hem e, bağların, e, üzümlerin ve diğer meyvelerin kurtlanmasını engelleyecek, hem de e, sağlıklı büyümesini, yani irelmesini sağlayacak olan vitaminli kurt ilacımızı çok güzel bir özenle hazırladık. Allah'ın izniyle hem bedavadan para vermemiş oluyoruz sevgili arkadaşlar, hem de e, ne yapıyoruz? Sağlıklı. Şöyle üzümlerimize sıkıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle arkadaşlar üzümlerimize bu doğal ilaçtan sıkıyoruz.
Arkadaşlar bitkilerden, doğal bitkilerden azot gübresi yaptım. Bu azot gübresi tamamen meyvelerimizi, zepselerimizi beslerken aynı zamanda da zakkum ağacından ve zakkum çiçeklerinden e, doğal kurt ilacı yaptım. İkisini birleştirdim. Hem e, kurt olmayacak meyvelerimizin içinde hem de meyvelerimiz ve zepselerimiz daha güzel olacak, daha parlak olacak ve e, daha verimli olacak sevgili arkadaşlar. Meyvelerimiz, zepselerimiz bu formülle coşacaklar sevgili takipçilerimiz. Şimdilik videomuz burada sona erecek değerli arkadaşlar. Daha sonra sizlere azot gübresini nasıl yaptım onun videosunda e, gelecek sizlere. Şu anda editleyemedim arkadaşlar. Bu videodan sonra başka bir günde sizlere azot gübresini hazırladım. Nasıl hazırlanıyor onu sizlere göstereceğim inşallah. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız sevgili arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız e, memnun oluruz. E, hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Başka videoda görüşmek üzere.